Şebnem Bursalı, Soyer kimlere göz kırpıyor? Bugün köşemizi C H P'li Kemal Karataş'a bırakıyorum. Karataş, C H P'nin İzmir eski il başkanı. Konuda C H P ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer olunca haliyle bizden çok daha fazla konuya hakim. Hafta içinde Soyer'in İzmir'e özel bayrak ve para çıkaralım sözleri epey tartışma yarattı. Ve bu tür ayrılıkçı çağrılar aslında Soyer'in ilk çıkışları da değil. Şimdi biz susalım ve C H P'li Kemal Karataş'a bırakalım sözü. İzmir parası, İzmir bayrağı başlığıyla yürütülen iftira kampanyası var bana karşı demiş. Ne iftira kampanyası? Tepkiler çığ gibi büyüyünce çark ettin, kıvırttın. Şimdi de bana iftira atıyorlar. Oyun oynuyorlar bana diyorsun. Dilinin altında çok bakla var da yüreğin yetmiyor. Bölücülerin çarkçı başısı, bak sana hatırlatayım. Senin sicilin bozuk. Sen değil misin Kadife Kale'nin ismini değiştirip Yunanca Pagos koyan, orada Pagos pazarı kuran, sen değil misin dokuz Eylül İzmir'in düşman işgalinden Kurtuluş Günü olduğu halde üç Mayıs'ı İzmirliler Günü icat eden? Sen değil misin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nın kutlandığı bir milli günde sokaklarda üstü açık arabanın üstünde Çav Bela müziği çaldırıp oynayan? Sen değil misin İzmir'de belediye başkanlarıyla yaptığın bir toplantıda yerel yönetimlere özerklik isteyen? Ankara'nın insafına ve tasarrufuna bırakacağımız aşamayı geçtik. Daha cesur, çok daha kararlı adımlar atmamız gerekiyor diyen. Sen değil misin eğitimin yerel yönetimlere devredilmesi zamanı gelmiştir diyen? Sen değil misin Kıbrıs için herkes adanın bir tarafından çekiştiriyor. Kıbrıs'ı Kıbrıslılara bırakmalıyız diyen? Sen değil misin Türkiye'nin terör örgütüne karşı yürüttüğü Barış Pınarı Harekatı'nda hepimizi mutsuzluk ve karamsarlığa sürükleyen bu savaşın bir an önce bitmesini istiyoruz diyen? Sen değil misin İzmir için özel para basma talebiyle yanıp tutuşan, buna isim bile bulan, İzcoin diyen? Şimdi de kalkmışsın İzmir'e bayrak arayışına girmişsin Sayın Tunç Soyer. Bir profesör sana İzmir'in bin sekiz yüzlü yıllarında hatta daha eski beyaz yeşil çizgili bir bayrağı var dediğinde nasıl heyecanlandığını ballandıra ballandıra söylüyorsun. Sayın Tunç Soyer, gelelim sadede. Toprağı buldun, İzmir Büyükşehir hudutları, bayrağı buldun, yeşil beyaz çizgili, parayı da basarsan adı belli, İzcoin. Ne kaldı geriye? Eyalet olma sevdan. Onun için de boyundan büyük laflar ediyorsun. Ayrılıkçılara, bölücülere göz kırpıyorsun. Onların hoşuna gidecek laflar ediyorsun. Ağzında çok bakla var da Sayın Tunç Soyer, cesaretin yok. Yemeyince maçan, bana iftira atıyorlar diyorsun. Şimdi sözümü dinle Sayın Tunç Soyer. Bu işler seni aşar. Otur oturduğun yerde. Bulunduğun makamdan bir çık bak istersen. Tepende bir bayrak dalgalanıyor. Cebinde de yeterince T L. Oturduğun toprak da zaten şato. Şükret Mustafa Kemal Atatürk'e. Şükret bu millete.